Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Brookhaven'da kardeşimin keşfettiği çok büyük bir özellik var. Belki bilenler var ama ben bilmiyordum. Bu yüzden bana göre özel. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Tavsiye ederim bilmeyenler için tabi. Şimdi hani böyle Brookhaven Bank, Rockstar, Starbucks'ın olduğu sokağın arkasında kapılar var ya. İşte bir o kapılardan gideceğiz şimdi. Yani siz istediğiniz mağazadan gidebilirsiniz. Ben buradan gitmeyi tercih ettim. Şimdi şöyle tuğla duvar var. Şimdi öncelikle şu anda açılabiliyor. Korkmayınız. Ya şöyle şurası açılıyor. İşte şöyle gidiyorsun böyle aynı hırsızların yap böyle kaldığı yerlere benzer bir yer buluyorsun böyle. Bu benim çok ilgimi çekti doğrusu. Şurası şöyle bir oda. Böyle size tanıtayım. Bence siz de buraya bakmalısınız. Şurada havalandırma var. Havalandırmaya da gideceğim. Sadece bakıyorum. E tamam, başka bir şey yok. Biz havalandırmaya gidip çıkalım. Şöyle şuradan gidiyoruz. Havalandırmaya geldik ya. Şimdi şöyle yukarı zıplaya zıplaya, ben de bulamadım yönümü. <laughs> Şöyle zıplaya zıplaya çıkacağız. Şöyle, evet, bu taraftan. Ve buradan da çıktığımızda direkt e, Brookhaven Bank'ın banka kasası olduğu, olduğu bölüme geldik. Ya bence bu hırsızlığı için yapılmış bir geçiş olmalı. Çünkü hani banka kasasının olduğu yer ya burası. Buradan kolayca kimse görmeden bankayı soyabilirler. Yani havalandırmadan geçecek. E şimdi ben banka masasından kart almadım. Bu yüzden de çıkış yerim olmadığında havalandırmadan çıkıyorum. Eğer siz de bir gün burada bu alanda kilitli kalırsanız tavsiye havalandırmadan çıkabilirsiniz. Şey iniyoruz ama bir silah patlatıyor. Ay kaldık biz burada arkadaşlar diyecektim, kalmamışız. Hemen şöyle bir çıkalım. Nereden çıkıyorduk? Kapı neredeydi? He, şurada. Evet, bakın gene aynı yerdeyiz. Hatta gündüz olmuş. Burası neresi? Sadece ona bakacaktım. Evet, okunmuş burası. Tavsiye. Bence bunu siz de demelisiniz. Bilmeyenler için sizce bu büyük bir özellik mi? Büyük bir özellikse abone olun. Büyük bir özellik değilse boş geçin.